Yunus Emre'nin yoludur. Yolumuz Ahmet Yesevi'lerin yoludur. Yolumuz Sarı Saltukların yoludur. Yolumuz 10 yıldır Alaşehir Belediye Başkanlığı'nı yapan Hacı Kadir Taş'ın yoludur. Ben konuşmasını yapmak üzere ilçe başkanımız Mehmet Duvarcı Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Yeşilyurtlular, bu güzel akşamda sizleri Cenab-ı Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cümleten selamun aleyküm. 1999 yılında hepinizin malumu, Kadir Başkanımın liderliğinde bir ekip bir avuçtu ama inanmış bir ekipti. Alaşehir'i sırtlayıp götürecek bir ekipti. Projeleriyle gelen bir ekipti. Allah'ın izniyle ve Alaşehir halkının teveccühüyle 50 yıldır değişmeyen bir düzeni değiştirdik. Alaşehir'in burçlarını 3 hilali dikerek sizler de fark ediyorsunuz. Artık sizler değil, biz yıllarca Salihli şunu yapıyor, Salihli bunu yapıyor diye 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 de içimize karabasanlar basmıştı. Elhamdülillah 10 yıllık çalışmaların sonunda Salihli halkı, Turgutlu halkı, Denizli halkı, Ege halkı Alaşehir'e konuşmaya başlıyor. Biz yola çıkarken bir sloganla çıkmıştık. Alaşehir'de bir şeyler değişecek ama çok şeyler değişecek demiştik. Bunu herkes gördü. Çok şükür ki o değişimi herkes artık konuşur hale geldi. Biz başında Alaşehir'i yaş sebze meyve ihracat merkezi yapacak diye bir söz vermiştik. Ve bunu da tuttuk. Bu ikinci dönemimiz, üçüncü dönemimizde Allah izin verirse, hayırlısı olacaksa Alaşehir'i Ege bölgesinin tarım başkenti yapmak için söz veriyoruz.
Bravo başkan.
Projelerimiz hazır. Projelerimiz hazır. 30 Mart sabahı inşallah bu projeleri uygulamaya başlayacağız. Bunun yanında Alaşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla, jeoloji mühendisiyle, elektrik mühendisiyle, makine mühendisiyle, harita mühendisiyle, ekipmanıyla, araç ve gereç parkıyla.